Evet değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nurgaz Krom Katlanır Mangalı inceleyeceğiz. Gelin hep birlikte bu ürün bize ne gibi kolaylıklar sunuyor, ürün özellikleri nelerdir hep birlikte inceleyelim. Ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi kapladığı yer. Gerçekten arkadaşlar çok az yer kaplayan, her yere kolaylıkla sığdırabileceğiniz, taşıyabileceğiniz muazzam incelikte bir mangal. Ürünün kapalı boyutundan bahsetmek gerekirse 21, 41 ve yaklaşık 2 santim yüksekliğinde gerçekten taşıma kolaylığı olarak, kapladığı yer olarak güzel bir avantaj sunuyor bizlere. Ağırlığı için aynı avantajı söylemem pek mümkün değil. Çünkü ürünü ufak gördüğünüzde hafif bir ağırlık bekliyorsunuz ama ürünün 3 kilogram bir ağırlığı var. Bu da üründe kullanılan malzeme kalitesinden dolayı. Yani üründe gerçekten sağlamlık açısından güzel bir krom kullanılmış. Gelin hep birlikte ürünü açarak incelemesine devam edelim. Evet. Ürünümüzün üst ızgarası. Alt taraf şu şekilde poşet içerisinde geliyor. Şöyle poşetinden çıkartalım. Evet. 304 paslanmaz çelikten üretilen bu ürün size uzun yıllar gerçekten hizmet edecektir. Sağlamlık açısından, paslanmazlık açısından gerçekten kaliteli ve güzel bir ürün olmuş. Gelin bu mangalı nasıl kuruyoruz hep birlikte inceleyelim. Yani gerçekten çok güzel, pratik bir mangal. Şu şekilde poşetten çıkardıktan sonra mangalı tam tersine çeviriyoruz ve kurulumunu sağlıyoruz. İşte bu kadar. Yani bütün olay bu. Yani gerçekten pratik, kurulumu kolay ve sağlam bir mangal. İçi bu şekilde, havalandırma hazneleri yeterli. Mangal ateş kalitesini arttırmak için alt tarafı da şu şekilde. İki tane ayağın üzerinde duruyor mangalınız. Ve ızgaramızı da, telimizi şu şekilde üzerine bırakıp mangalımızı yakıyoruz. Evet, gerçekten pratik, kurulumu kolay, az yer kaplayan. Pişirdiğiniz ürüne göre değişecektir tabii ki ama 3 kişiye tek seferde yiyecek pişirme olanağı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle büyük hamburger köfteleri bile yapsanız, yani 8 adet köfteyi, büyük köfteyi aynı anda pişirebilirsiniz. Yani güzel ölçüleri itibariyle yeterli pişirme alanı sunuyor. Yani 41-21 santim. Açıldığında bu arada 14 santim oluyor ürün.
Gerçekten güzel bir ürün. Malzeme kalitesi iyi. Yani şu tel ızgarası gerçekten kalın bir malzemeden üretilmiş. Sadece tel de değil. Aynı şekilde mangalımız da kalın saçtan üretilmiş. Temizliği de kolay ve toplanmasından da bahsedelim. Yine aynı şekilde açtığımız gibi ters çeviriyoruz. Bütün olay bundan ibaret. Yine aynı şekilde telimizi içine koyarak çantamızın içine koyup toplamasını sağlıyoruz. Evet. Bu kadar. Evet, bir ürün tanıtımının daha sonuna geldik. Bu gibi videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayın. Bir başka ürün tanıtımı videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.